Kur'an-ı Kerim Hazreti Cebrail tarafından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çeşitli şekillerde getirmiş, talim ettirmiş. Hazreti Cebrail nasıl talim ettirdiyse Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da ümmetine bu şekliyle talim ettirmiştir. Kur'an-ı Kerim yirmi üç sene içerisinde ayet ayet, sure sure nazil olmuştur. Kur'an-ı Kerim bir bütündür. İçinden bir tanesini seçip aldığınızda Kur'an-ı Kerim Kur'an olmaktan çıkıyor. Kur'an-ı Kerim harfiyle, harekesiyle bir bütündür. Kur'an'ın esası Kur'an-ı Kerim'in lafzıdır. Bugünkü uygulama sayfamız Kur'an-ı Kerim'den iki yüz ikinci sayfa Tevbe suresinden uygulama yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an okurken hiçbir zaman acele yapmayalım. Ağır ağır, tane tane okuyalım. En başta vav var, üstünü var. Önünde şedde, sin, vav harfini üstünle sine bağlıyoruz. Ves, sa. Şedde iki defa okunuyor. Ves, sa, bi, gu, nel. Nun harfini leme bağlıyoruz. Nel. Ev ve lu ne mi nel. Bir harfin altındaki işarete esredinir. Üzerinde olana da üstün. Önünde cezim var. Cezimli harf bir öndeki harfe bağlantı yapılır. Mi, nel, mü, ha, ci, ri, ne.
Vel, en, sa, satın önünde elif var. Bir elif uzatılır. En, sa, ri, vel, le, zi, ne, net, te, be, u, hüm. Bakın değerli kardeşlerim, ne kadar kolay, ne kadar güzel, ne kadar tatlı. Kur'an-ı Kerim'e baktıkça gözümüzün ziyası artıyor, rahatlanıyoruz, içimiz huzurla doluyor. Bi, ih, sa, nin, ra üstünü var. Di, dat, yel, la, hu, an, hüm, ve, ra, du, an, hu, ve, e, ad, de, le, hüm, cen, na, tin, tec, ri, teh, te, hel, en, ha, ru, ha, li, ti, ne, fi, ha. Uzatma işareti var. Burayı dört elif uzatıyoruz. E, B, Da, T durağı var. Çekip durulur. Zel harfi var. Üzerinde işaret. Bir elif uzatılır. Z, Li, Kel, Fev, Zül, A, Zim, ve, Mim, Men, Hav, Le, Kum, Mi, Nel, E, Ra, Bi, Mü, Na, Fi, Kun. Tıdıra var. Burada bağlayıp duruyoruz. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i okuyan ve okutandır buyurmaktadır. Onun için Kur'an-ı Kerim'i bir takım dünyevi sebeplerden dolayı bugüne kadar öğrenmemiş olsak bile hemen besmele çekip Kur'an-ı Kerim'e başlayalım inşallah. Rabbim sevgilinin nur yolundan ayırmasın, cennette komşu eylesin. Şu dünyadan ayrılırken iman selametiyle ayrılmayı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.